Herkese merhabalar, ben Murat Çamoğlu. Yeni bir WordPress eğitim videosuyla daha sizlerle birlikteyim. Bu videomuzda unutulan WordPress admin giriş şifresini nasıl değiştirebiliriz ya da bu admin paneline nasıl erişebiliriz, size bunlardan bahsedeceğim. Unutulan şifreyi değiştirmek için iki tane basit ve pratik yöntem bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi admin girişinizin alt tarafında bulunan şifremi unuttum seçeneğidir. Bakın şurada parolanızı unuttunuz diye yazıyor. Buraya mail adresinizi girerek yeni bir şifre oluşturmak için bağlantı linkinizin kendine gel-, kendinize gelmesini sağlayabilirsiniz. Eğer ki vermiş olduğunuz mail adresini bilmiyorsanız birkaç dakikalık bir işlemle bu sorunu ortadan kaldırabileceksiniz. Şimdi bu sorunu nasıl ortadan kaldırabileceğinizi görmeniz için öncelikle bir WordPress web sitesi oluşturacağım. Kullanıcı adını admin, şifresini admin bin dokuz yüz yetmiş yedi yıldız olarak belirliyorum. Veri tabanı isimlerini değiştiriyorum kolaylıkla bulabilmem için ve WordPress web sitemizi yüklüyorum. Bu işlem birkaç saniye içerisinde sonuçlanacak. Admin giriş paneline erişim sağlıyorum. Kullanıcı adımızı admin, şifremizi de admin bin dokuz yüz yetmiş yedi yıldız olarak belirlemiştik. Evet, giriş sağlandı. Farz edelim ki biz bu şifremizi unuttuk. Ne yapmamız gerekiyor? Hemen sizlerle birlikte yapalım. Öncelikle cPanel'inize giriş yapıyorsunuz ve veri tabanları altında bulunan P H P MyAdmin'e tıklıyorsunuz. Buradaki hangi kullanıcı adıyla web sitenizi oluşturduysanız o kullanıcı adına giriş yaparak en alt tarafta bulunan Users bölümüne giriyoruz. Burada düzenle seçeneğini seçtikten sonra videonun alt tarafına yazacağım ve aynı zamanda m t c yazılım nokta com üzerine de bulunan şu kodu User Pass denen bölüme ekliyoruz ve arkasından git diyoruz. Hepsi bu kadar aslında. Şifreniz bir iki üç dört beş altı olarak değiştirildi. Gelin kontrol edelim.
Bakın şifremiz bir iki üç dört beş altı. Giriş yapıyoruz ve admin paneline erişimimizi sağladık. Buradan sonra yapmanız gereken tek şey kullanıcılar bölümünden değiştirmek istediğiniz kullanıcı adına düzenle diyorsunuz. Ve en alt tarafta bulunan yeni parola oluştur bölümünden her zaman hatırlayacağınız, aklınızda kalacak bir parola oluşturarak bundan sonra o paroladan yolunuza devam ediyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.